Sürü materyal var burada da. Biraz da meraklı
Aa.
Çok. Ya bizim doğamızda var bu. Yani bizimle özdeşleşti, anladın mı? Ben böyle bakıyorum olaya. Hani atları bizden ayrı görmüyoruz. Zaten şu demek arkadaş demek adı yaptı.
Şu, evet, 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 evet.
Kafa koy, abim koydu. Kafa koydu adı.
Evet. Evet.
Ondan sonra ya Çerkes isimli at çok.
Evet.
Hatta Türkçe olarak koyulmuş Çerkes isimler. Mesela Kuzey Kafkasyalı var.
Kuzey Kafkasya. Ha.
Ee, Onur abinin atı.
Hmm.
Gazi Koşusu'nda işte ikinci oldu ve çok büyük da var.
Bu gal orada da var.
Şimdi buradan başlıyor elli beşte. O zaman çok genç tabii Ekrem Kurt.
Hı hı. Ekrem Kurt şurada da var. Abi kaç, kaç kere almış ya?
Çok var. Evet, doksan yediye kadar adam at bindi ya.
Kaç kere?
Çok. Kadir Altınöz, Çerkez bizim oralı, Uzun Yaylalı.
Kaç kere? Bak şurada da var. Şu, öyle mi?
Hı hı.
Altın Özden. Ha. Burada da var yine Ekrem Kurt.
Tabii. Var var. Ertuğrul abi Çerkez bizim oralı.
Can Kılıç. Ha.
Şu an oğlu jokeylik yapıyor.
Hadi ya.
Ertuğrul Can Kılıç. Bu da babası.
Şu yukarıda da var. Atçı, atçılar da mı?
Şeye geliyor. Gene Ertuğrul Can Kılıç doksan üç ve doksan dokuz orada.
Atçılar da mı abi? Oo, yine almış.
Saadettin abi bizim oralı, Uzun Yaylalı.
<laughs> Abi uzun yayla o zaman direkt buraya taşınmış.
Direkt.
<laughs> Uzun yayla, küçük uzun yayla, evet.
Küçük Uzun Yayla.
Şey atçı, şurada atçı var.
Evet. Saadettin abi. Burada beni de çek.
Saadettin abi. Okey.
Saadettin abi Pan River. iki bin sekiz yılında hayallerimizi gerçekleştirdik işte.
Sağ.
Tarihteki yerini aldı.
Şimdi Şener abi karşı dedi ki burada dedi Çerkez Müzesi var.
Evet. Estağfurullah.
Vay arkadaş.
Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Sağ olun. Abi
Diyorum foto finişler değil mi?
Evet, foto finişler.
Eskiden yetmişli altmışlı yıllardaki o son foto finish makinaları bunlar. Yani onlardan daha önemli olan gel bunlar bunlar.
kılıçlar. Evet.
Kılıçlar Osmanlı merasim kılıcı.
Ha, evet.
Ha.
Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma.
Hı hı.
Bu İstiklal Savaşı'nda kullanılan dokuzuncu Süvari Alayı Komutanımız Filipeli Reşat Bey'e ait mavzer tipi silah.
Aa. Hmm.
Bunlar da öyle İstiklal Savaşı'nda kullanılmış.
Allah korumuş, ne güzel ya.
Evet. Buradakiler en az iki yüz üç yüz yıllık eğerler zaten.
Evet.
Eğerler bizim <laughs> aynen.
Bunların tam bizim kültürümüzdeki Çerkez eğri.
Çerkez eğri, Kabaralı
Evet.
Çerkez eğri.
eğer,
Hı hı.
Bayan Bilici eğerimiz vardı. İki tane eğerimiz şu anda Koç Müzesi'nde
Yazmışlar burada.
Kafkasya takımı.
sergileniyor.
Ha.
Hı hı. Burada da var mesela. Bu, bu değiş, bu süvari ama şey, şey olarak Çerkez eğri bu da. Bak şu yan, bunlara yaprak diyoruz biz Fatih.
Aha. Aha.
Bak e, kanta, şeyi görüyor musun? Bunlar at koşum takımı. O kantarma yani atın gemi o.
Ha, bizim şey benziyor, bizim ke- kendi kemerlerimize de benziyor.
Tamamen işlemeli. Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Bak o işlemeleri görüyor musun?
Aha.
Bak o işlemeleri çok, yani çok iyi bir ustanın elinden geçmiş bunlar belli. Sonra burada başka göstereceğim şeyler de var tabii. Bu dedim ya, bunlar çok iyi korunmuş. Tüm orijinalliğiyle duruyor burada.
Evet. Abi bunlar nasıl bu kadar sene üstleri soyulmadan şey yapıyor?
Bakım yapılıyor bunlara.
Arada bakımları yapılıyor ve o ışıklar zaten zarar görmemesi üzere yapılmış ışıklar.
Sürekli bakım yapılıyor bunlara Fatih. Tabii. Aynen. Yani o, o teknolojik bir şey.
O yüzden kapatıyoruz ışıkları da.
Ha, güzel olması.
Ziyaret olduğu esnada açıyoruz. Buradakiler üzengiler. Onlar da gümüş sırma işlemeli.
Evet.
Bu protokol kıyafeti Ankara Lütfü Karaosmanoğlu'na ait.
Protokol kıyafeti. Ha.
Hem Türkiye Jokey Kulübü kurucusu hem de eski Tarım Orman Bakanı.
Evet.
Evet, halıcılık her yerde, her müzede bir halı var.
Evet.
<laughs>
Bu şey gibi böyle heybe şeklinde zannediyorum.
Evet, atın üzerindeki.
Ha evet, bu heybe şeklinde yapılmış.
Üzerine, üstüne koymalık. Ha. Nallar. Güzel.
Onlar şey, nal değil, üzengi.
Üzengi.
Aha, ata binilirken ki ayak
Ha bunlar ha aynen üzengi.
Tabii Üzengi.
bastığımız yer.
Biz buna atçılık terimiyle zama diyoruz Fatih, ama şeyde bunun adı şey, aa, üzengi.
Ha.
Üzengi demiri deniliyor yani. Tabii bunlar e, uzun yol için falan kullanılan değil. Bunlar işte sembolik olarak e, ve e, hani gösteri amaçlı böyle biraz gördüğün gibi böyle biraz süslemişler.
Şov amaçlı, anladım.
Tabii tabii süslemişler. Yani bu amacı o onun. Bunlar da yakın tarih şeyleri.
Burası.
Bunlar çok böyle e, tabii aynen
Asya Yarışçılık
Asya yarışı.
Asya yarışçılık. O zaman hediye
Konferansı'ndaki
Bizim Macar yok mu ya?
edilen kupalar. O da var.
<laughs> O da mı var?
Anlatırım onu. <laughs> Burada yok ama.
Vay. Ama dünyanın her yerinden bir şey var gerçekten.
Evet.
var, evet.
Katar, Kore, Hindistan.
Şike pişine.
<laughs>
<laughs> Bu şey. Ama şey bak, at kuyruğundan yapılmış bu da haliyle.
Bu da, bu da, bu da.
Evet, saçlarından.
Bu tür çalgılar zaten e, hep atla alakalı şeylerle yapılıyor.
Ama aslında bize ait, o Oğuz Türklerine ait bir çalgı.
Tabii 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 tabii.
Hmm.
Onun da bir ismi var. Geçen hafta bir müzisyen ziyaret etmişti burayı. O çok dikkatini çekti, söyledi adını.
Hı hı.
Kemançe değil de kemanşemi öyle bir şey söyledi.
Olabilir.
Bize ait o dedi ama
Doğrudur.
Hmm.
Maritus diye mesela vermişler onu.
Hı hı. Burası biraz Hindistan'ı andırıyor.
Fas.
Evet.
Değil mi? Fas mı bak?
Fas.
Evet.
Ha.
Biraz daha böyle.
Hemen etniği anlaşılıyor Fas.
Değil mi?
Fas ve Morokko'da kullanılmış
He.
Develer gibi.
gümüş sırma işlemeli iki yüz yıllık bir eğer takımı o da.
Ha. Vay be.
Evet, çok çok kıymetli şeyler bunlar ya.
iki yüz yıllık.
Bunlar bizim heykel yarışmamız, sanata ve sanatçıya değer verdiğimiz anlamında.
He. Hı hı.
Heykel yarışması iki kere düzenlendi ama resim yarışması daha sıklıkla düzenleniyor. Bu sene de on ikincisini düzenledik. İki yılda bir yapılıyor.
Hmm.
Ödül veriyoruz. Birinciye yüz otuz bin lira verdik, ikinciye seksen bin lira, üçüncüye elli bin, mansiyonlara da otuzar bin.
Hı, dünyadan haberler.
Haberler var.
Hı hı.
Onlar da Osmanlı Köpek Kulübü'ne ait
Aynen öyle.
Hı.
sigara tabakaları. Kapalıyız bu taraf olarak ama uzaktan da olsa bir yazı Tabii tabii.
Hı hı hı. Evet. Aa benim benimmiştir o film çekileli. Günümüzde bile hala diyorlar ki at yarışında böyle şey var mı? Vesaire böyle çok duyuyorum ben. Ya yok.
Tabii.
Gel sabah beşte bir gör idman sahasını diyorum. Kim ya adam böbrek hastası oluyor adam soğuk yiye yiye.
Tabii bu zamana kadar tabii artı işte kursiyerler, şimdi yeniden mesela Karacabey'de açıldı, seyisbaşı
Hı hı. Evet evet evet.
Ben evet, evet.
çalıştırıcılar.
Hara, Kemalpaşa'lıyım ben de.
Aynen.
Orayı biliyorum.
Hı hı.
Hep oradan geçiyoruz.
O orası Bursa Kemalpaşa'daki.
Bursa, evet evet.
Şimdi Karacabey'de mesela Kocaeli'nde e, artı apranti okulumuz var.
Güzel güzel. Ha.
Aynen. Şimdi oraya gidiyoruz zaten.
Apranti okulumuzda kız öğrencilerimiz var.
Evet, evet. Şu an var mı
Evet.
İki yıldır var.
kız?
İki tane kız öğrencimiz var.
Vay be.
Yani artık burada kadınlar da ben de varım diyorlar.
Diyorlar.
Abi hayvan işi.
Artı Ekrem Kurt işte Apranti Okulumuzun duayeni.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi ya.
Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi on jokey arasında gösterilir o. Manisalı.
Hmm.
Ekrem Kurt. doksan yedide mi rahmetli oldu?
Salihli diyor.
Hı hı.
Hmm. Acaba hangi köyden?
Galiba öyleydi.
Burada akrabaları var.
Orada.
Ee, Os-, Bakırköy Osmaniye'de böyle saraç işi yapıyorlar. At malzemeleri satıyorlar. Fatih abi vardı, rahmetli oldu.
Zaten şey, bulvarın adına da Ekrem Kurt Bulvarı deniyor.
Hı hı, evet. Burada Ekrem Kurt Bulvarı işte.
Vay be. Peki bu
Evet, adı öyle.
Orada büyük bir heykel var.
Çerkeska? Aha.
O, o heykel de onun onuruna yapılmış bir heykel.
Hadi ya. Peki bu Çerkeska?
Hı hı.
Çerkez süvari kostümü. Süvariler genelde
Bu bizim kültürel
Evet, Çerkezler'de,
Çerkezlerdi. Tabii tabii,
kıyafetimiz şey olarak.
evet evet.
aynen.
Kültürümüzde bu var bizim.
Aynen öyle.
Kafkasya'dan geldiklerinden beri hep atlarla savaştılar, değil mi?
Bu mesela,
<laughs>
Evet.
bu da üçüncü Cumhurbaşkanımız merhum Celal Bayar'a ait Gazi
Hı hı.
Hmm.
Kazanan atı, sanırım Neriman'dı.
Evet.
Ona ait Neriman harflerinden oluşan. Bu da jokeyine ait yazlık ve kışlık
Hı hı.
Hmm.
çulları, blanketleri, isminin baş harflerinden oluşan kayışları.
Celal Bayar'ın bir atının seyisi bizim köy.
Öyle mi?
Evet.
Hadi ya.
Aynen Hacı Osman amca
Ve bir Cumhurbaşkanı olarak ilk kez onun yarış atı vardı.
doksan yaşlarında, doksan ya iki binin, iki bin üçün bilmem bahar aylarında doksan küsur yaşındayken rahmetli oldu Hacı Osman amca. Biz çok küçükken, çocukken anlatırdı. Celal Bayar'ın işte atına baktım, şöyle kazandım, böyle kazandım. Şu an işte bunu gelip görünce acaba bu formaya dokundu mu derim mesela.
Görünce
Böyle bir şeyi var yani.
Hepsi anı.
Evet.
Hatıralar yani, çok eski.
Aynen öyle. Tek o.
Evet,
altmış yıl yaşıyor.
altmış yıl
evet.
Normalde yirmi yirmi beş yıllık yani.
yaşadı.
Ha.
Bizdeydi işte pedigri örneği.
He.
O da şu anda sergide.
O zaman Guinness Rekorlar kitabında öyle mi?
Değil mi? O ha, Rekorlar kitabında.
Muhtemelen.
Haricinde de bir kırk yaşına kadar yaşamış var.
Bir de yirmi dokuz diye biliyorum.
Ha. yirmi dokuz son otuz kırk yılda görüldü. yirmi dokuza kadar yaşamış ama altmış ve kırk ilk defa bu, e, kayıtlarda var.
Hı hı.
Ama muazzam bir <laughs> ömür.
Evet ya.
Bilek olayı ya, ne kadar ince.
Evet.
Mesela o kadar ağırlığı, tonlarca ağırlığı olan bir atın bileği zaten ki oradan gidiyor muhtemelen.
Yani. Evet. Şu şey, otizmli, Down sendromlu çocuklara ücretsiz olarak haftanın, e, yedi günü burada şey veriliyor. E, yani terapi yapılıyor.
Vallahi çok ince ince düş ince düşünce abi.
Hı hı.
Kimin aklına geldiyse.
Çocuklar buraya geliyor. Burada hocalar var. Az sonra seni de tanıştıracağım, oradalar.
Aha.
Burada uslu atlara <laughs> şey burada, e, bindiriyorlar. Çocuklar için inanılmaz da şey oluyor ya. Pozitif bir etki yaratıyor. Bak orada fotoğrafları göreceksin.
Tabii canım. Evet şöyle.
Böyle bir şey kokusu var değil mi buradan? Petrol.
Evet. Niye nereden geliyor?
Şu şeyin malzemesinde. Bu malzeme yapay bir şey.
Toprak kokmuyor yani. Bir başka bir şey kokuyor.
Yok, aynı. Bu bildiğin doğranmış plastik. Ya bir mühendislik şeyi. Fiber optik kablolar vesaire bir takım şeyler var içinde.
Evet, evet. Aa. Böyle yanmış bir şey kokuyor bir, sanki.
Aynen öyle.
<laughs> Hmm.
Petrol atığı. Ondan dolayı böyle kokuyor. Şeyden kaynaklanıyor. Bu soğukta donmuyor. Eksi bilmem şeye kadar.
Hmm. Çamur olmuyor.
Çamur olmuyor. Suyu hemen tahliye ediyor ve şey. Ee, böyle dediğim gibi yani bir mühendislik şeyi bu. Ee, tasarımı.
Üstad diye adlandırdığımız büyüklerimize şey olur.
Aha.
Ee, yani saygısızlık olur. Kendimizi usta olarak görmüyoruz yani. Ki bu işi tamamıyla biliyorum diyen de zaten çok büyük konuşmuş olur. Çünkü atlar ne olursa olsun her zaman size bir şeyler öğretiyor yani. Bak bunlar şeyler.
Peki abi bir Çerkez olarak atçılık nasıl hissettiriyor?
Ya atçılık şimdi bizim genlerimizde atçılık, atçılık olduğu için Fatih.
Evet.
Ee, ya bizim doğamızda var bu. Yani bizimle özdeşleşti, anladın mı? Ben böyle bakıyorum olaya. Hani atları bizden ayrı görmüyoruz. Zaten şu demek arkadaş demek adı yaptı.
Şey, evet, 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 evet.
Ha bunlar değil tabii ama <laughs> bunlar biraz daha işte melezleştirilmiş farklı farklı şey ırklar.
<laughs>
Bu ço- çocuklar için. Çocuklar biniyor haliyle bu atlara.
Çocuklar biniyor. Ha.
Sakin, uslu şey atlar bunlar.
Haykırmıyor öyle.
Yok. Az sonra onları göreceksin ama.
Peki bu Macar atı var mı burada abi? <laughs> Kalmadı değil mi?
Yok.
Onlar anlattığında.
Ya burada sadece bu atlar gösteri amaçlı.
Hı hı.
Buradaki çocukların e, çocuklara hizmet etmek için e, burada bakılıyor bu atlara.
Anladım. Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada jokey okulu var. Türkiye'de tek. E, orada da şu an göreceksin. Şayet öğrencileri görür müyüz bilmiyorum. E, bak şu çocuk da Çerkes.
<laughs> Öyle mi?
Sakaryalı Nuri Şölen, he arkadaşım o. Burada hep bir şekilde bir Çerkez'e denk geliyorsun yani.
Denk geliyorsun.
Hadi gel.
Hadi. <laughs> Hadi ya.
Bunlar eski İngiliz atı. Şey, e, şu an yaşlı yaşlı İngiliz atları bunlar.
Peki bu İngiliz atı meselesi nereden geliyor abi?
İngiliz atı diye bir şey yok. Biz diyoruz onu.
Bir şey yok. Biz diyoruz çünkü İngilizler onunla mı abi bir şekilde kendilerini...
On Thoroughbred.
Ha.
O iki ırkın şeyiyle üretilmiş bir at. Thoroughbred diyorlar. Biz de Thoroughbred diyoruz.
Peki hangisi abi dünyada böyle prestijli? Hangi at?
Maalesef Araplarla, Arap atlarıyla Thoroughbred atları.
Hmm.
Yani İngiliz değil yani.
İngiliz at. Evet. Peki
Kış olduğu için biraz tüylendi atlar soğuktan.
hmm.
Burası
Abi bunların boyları ne böyle ya? <laughs> Bunlar, bunlar baksana beni yer abi bu.
evet <laughs> baksana.
<laughs> Nasıl bakıyor? Bak, boyları ne kadar abi bunların?
Yani bir altmış, bir yetmiş Cidago boyu olan atlar var. Cidago dediğim şurası sadece, başı başının boyu değil.
Başta biliyorsun yani böyle heykellerde hep böyle işte Atatürk'ün atla eseri.
Senin acelen yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Abi biliyorsun şey heykellerde hep atla falan.
Banknot iki binli iki binli yılların ortalarında Türkiye'ye geldi. Kraliçe Elizabeth'in atı bu.
Hadi ya.
iki bin sekiz miydi, dokuz muydu? Evet, Kraliçe Elizabeth'in atıydı. Buraya geldi uluslararası bir yarışa. Yarışa katıldı, beşinci oldu. Yani derece elde edemedi ama sonra bunu Türkiye'ye hediye etti. Çünkü şampiyon bir at. Çok büyük.
O kaslar.
Evet, gördüğün gibi. Sonra Türkiye hediye etti ve şu anda da Türkiye'de şey yapıyor.
Peki ne özelliği vardı bu atı seçmesinin mesela kraliçenin?
Bunu seçmedi. Bu geçmişte şampiyonluklar elde etmiş bir at.
Şampiyonluk elde anladım.
Türkiye'ye de işte yarışa geldi ve burada kaldı. Daredevil. Daredevil şu an Amerika'da. Bugün yarın gelir.
Hadi ya. Bunları peki nasıl götürüyorlar?
Uçakla.
Üç, hadi bakalım oğlum ha.
Uçakla.
Vallahi.
Evet. Şey de
Süper. Zaten başka türlü nasıl götürecekler?
iki bin on yılında bizim tabii at sahibimizin yetiştirdiği Pan River Dubai'ye gitti. Dubai'de de şampiyonluklar elde etti. Hiç unutmuyorum. Havaalanında Pan River'ı yüklerken bir adam var orada böyle bir şeyler yazıyor. Dedim ben de adama dedim sen sen kimsin bunları yazıyorsun dedim. Meğer şey Muhammed Dubai'nin o şeyi göndermiş adama. Onun tabii özel bir şeyi.
Allah Allah.
Bu gelen atların her türlü hareketini kayıt altına alıyor. Biz de işte at için diyor ki Pan River işte şeye yanaştı, seyis geldi, atı tuttu, antrenör geldi, bilmem şöyle böyle değil. Kalem kalem yazıyordu her şeyi. Öyle bir şeyine şahit olmuştuk. <clears throat> Ve sonra oraya gitti. Ee, çok da iyi yarışlar yaptı ve sonra Türkiye'ye döndü ama maalesef e, üç dört sene önce öldü.
Hmm.
Öyle bir Çerkez atıdır Pan River.
Peki Çerkez isimli bir at var mı?
Çok.
<laughs> Allah.
Çok canım. Ya şu an aklıma gelmiyor da bir sürü var yani.
Evet.
Mesela benim yıllar önce vardı. Kafakwa.
<laughs> Hadi ya sen mi koydun abi?
Ha tabii. Kafakwa abim koydu.
Ha.
Kafakwa'ydı adı.
Ha.
Ondan sonra ya Çerkez isimli at çok.
Evet.
Hatta Türkçe olarak koyulmuş Çerkez isimler. Mesela Kuzey Kafkasyalı var.
Kuzey Kafkasya. Ha.
Onur abinin atı.
Hmm.
Gazi Koşusu'nda işte ikinci oldu ve çok büyük şampiyonlukları var.
Bu Gazi koşuları
Gel burayı da göstereyim sana.
Gazi koşuları bin dokuz yüz yirmi yedide mi başlamış?
Aynen yirmi yedide başladı. Aralıksız sürüyor.
Ha.
Bugüne kadar aralıksız sürdü.
Bunlar her senenin şampiyonları.
Aynen oradan başladı Neriman'la.
Ne bileyim Allah.
Atı ismi altındaki de şeyi, Jockey'in adı.
Ha.
Hı hı.
Jockey'in adı.
Adamın ismi Yunus kalmış mesela. Yunus o zaman soyadı kanunu henüz şey olmadığı için Yunus diye.
Yunus kalmış. Bu peki bu Paul Phillips.
<laughs> Vay, yabancı jokeyler geliyordu Türkiye'ye.
Yabancı Horvat. Bu bak bu, bu Harvard.
Tabii Howard. Bu çok kazandı. Bu, bu namussuz herif altı yedi tane kazandı.
Bu, <laughs> öyle mi?
<laughs>
Vay be.
Bu mesela evet, Ekrem Kurt burada da var.
Ekrem Kurt burada. Burada da var.
Şimdi buradan başlıyor elli beşte. O zaman çok genç tabii Ekrem Kurt.
Hı hı. Ekrem Kurt şurada da var. Abi kaç, kaç kere almış ya?
Çok var. Evet, doksan yediye kadar adam at bindi ya.
Kaç kere?
Çok. Kadir Altınöz, Çerkez bizim oralı, uzun yaylalı.
Kaç kere? Bak şurada da var. Şu, öyle mi?
Hı hı.
Altın Özden. Ha. Burada da var yine Ekrem Kurt.
Tabii. Var var. Ertuğrul abi Çerkez bizim oralı.
Can Kılıç. Ha.
Şu an oğlu jokeylik yapıyor.
Hadi ya.
Ertuğrul Can Kılıç. Bu da babası.
Şu yukarıda da var. Atçı, atçılar da mı?
Şeye geleyim. Gene Ertuğrul Can Kılıç doksan üç ve doksan dokuz orada.
Atçılar da mı abi? O yine almış.
Saadettin abi bizim oralı, uzun yaylalı.
<laughs> Abi uzun yayla o zaman direkt buraya taşınmış.
Direkt.
<laughs> Uzun yayla, küçük uzun yayla evet.
Küçük uzun yayla.
Şey atçı, şurada atçı var.
Evet. Saadettin abi. Burada beni de çek.
Saadettin abi. Okey.
Saadettin abi Pan River. iki bin sekiz yılında hayallerimizi gerçekleştirdik işte.
Sağ.
Tarihteki yerini aldı.
Evet. Ahmet Çelik de bayağı ne yapmış ya her sene beş beşe kazanmış.
Ahmet yedi sene peş peşe kazandı. Adam için dediler ki bu şeyhe şiha okudu.
Ne? <laughs> Abi baksana adamın komple şey kendine bir yer açmış Ahmet Çelik diye.
<laughs> Bilmem ne. Aynen. Full bura şuradan başlıyor abi.
Ahmet Çelik. Ahmet Çelik evet.
on beşte başlıyor.
on beşte başlıyor.
Şuraya kadar domine etti koca şeyi.
yirmi bire kadar o. <laughs>
Bu yılda benim çok yakın arkadaşım, kardeşim gibi sevdiğim Akın Sözen kazandı.
Ee, ee.
Dragon Flame'le.
Peki eskiden bunlara yabancılar katılıyordu. Şimdi katılamıyor mu abi?
Yo, katılabilir.
Yabancı isimleri.
Hatta yakın zamanda da hatta şey gelmişti. Burada tabii şey de yok da Frankie Dettori bazı yabancı jokeyler gelip katılabiliyor.
Hı hı.
Onda şey yok. Yasal bir e, engel bir şey yok yani.
Anladım.
Rahatlıkla gelip katılabilir. Çünkü binmiş oldukları, o almış oldukları jokey lisansı dünyanın her yerinde geçerli.
Yerine geçerli. Anladım. Ne kadar çok bizden varmış ya.
Çok var.
<laughs> Çok varmış.
Çok var.
Özellikle uzun yayladan. <laughs>
Tabii uzun yayla, ya ben daha çok küçükken e, burada uzun yaylalı çok daha fazla kişi vardı. Şimdi saysan bir elin parmaklarını geçmez Fatih. Yani öyle de bir şey var yani buranın. Şöyle inelim istersen. Misafirlerimiz falan geliyor. Ağırlıyoruz böyle. Buralarda aynı şekilde. Şu an kışın çok kişi gelmediği için biraz bakımsız kalmış buralar ama
Hı hı. Burada antrenmanlar mı oluyor?
atlar yok. Burada antrenman görüyor musun?
Yarışlar? Antrenman, evet.
Çimleri yeniliyorlar.
Evet, evet.
Yeni sezon işte kışa hazırlık, şey yaza hazırlık.
Şimdi yeniliyor. Aha, evet.
Yeni çimleri yeniliyorlar. Çim pist, sentetik pist bu siyah koyu kahverengi olan.
Aha.
En içerisi de antrenman pisti yani silis kum.